Yeni videodan herkese selamünaleyküm. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün muhteşem üç modelle karşınızdayım. Biraz boyutumuz farklı, bir altmış dörtten farklı. Ama şunların güzelliklerine bir bakar mısın ya? Üf. E otuz paket Ankara işi. üç tane rengi var. Biz de üç tane rengini satın aldık. Farklı renk seçenekleri de vardı ama ben öyle beğendim. üç modeli satın aldım. Hadi bakalım araçlar nasılmış. Ama araçları incelemeye geçmeden önce kanala abone olsun. Videoyu beğenmen çok önemli. Videoların beğenileri gerçekten bizler için çok önemli. Yorumun varsa da yorum atabilirsin. Şöyle üç model ekranı sığdığı kadar karşıma aldım. Şu şekilde yapacağız. Kenara koyacağız. Sırayla açacağız modelleri. Şöyle birincisini kutusundan çıkaralım bence. Şunu çıkardık. Abi şunun rengin, Allah ne düştü lan? Şunun rengine bir baksana ya. Hemen şu tablasından kurtaralım, incelemeye başlayalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Tam Ankara işi semt işi olmuş. Böyle caddede bununla yapacağın yanar, yanar paket yapmışlar.
Yan yan gider, aleme düşeriz.
Bak şu ön detaylarını incelediğinde M üç yazıları, şu ön detayları, far detayları falan bence müthiş yapılmış aracın. Yani ne diyeyim ki, böyle değmiş, yapıldığına değmiş yani. Bak şu aynalarını da açalım da. Yani bu kırmızı rengi zaten çok güzel, çok tutulacağını düşünüyorum kırmızı renginin. Kalite olarak da güzel kalitesi var. Bak şöyle jant şeyleri, tekerleri falan dönüyor. Jantlar orijinal E otuz jantları, lastiklerle güzel uyum yapmış. Bak ortasına şöyle B M W amblemini falan koymuşlar. Bunların biliyorsunuz kapılar açılıyor. İç detaylarına baktığımızda şöyle biraz size doğru yaklaştırayım. İç detaylarına direksiyon üzerine B M W yazmışlar. Ne bileyim şöyle ibre falan filan yapmışlar. Ön tarafta konsoldaki detayları falan yapmış. Onlar çok güzel olmuş. Bu arada kapı, kaput ve bagaj detayları aracın açılıyor. Hatta şöyle kaputunu da açalım. Kaput iç detaylarında işte B M W M-Power yazmışlar. Şöyle ufak tefek güzel şeyler koymuşlar ama kaputta şöyle bir detay var. O detay çok hoşuma gitti. Bak kaputu kapatıyorsun ya. Bak burada açıklık kalıyor. Normal E otuzlarda da böyle tık yapınca tekrar yerine oturtuyorsun. Bu detayı düşünüp yapmış olmalar çok güzel olmuş. Gerçekten çok dehşet güzel olmuş. Arka tarafını çevireyim. Bak arka tarafına baksana. The M üç bin dokuz yüz yazmışlar. M üç detayları koymuş. Egzozlar tabii ki de böyle müthiş bir egzoz detayı koymuşlar. Ondan sonra bagajı şu şekilde açılıyor. Bagajın içinden de şöyle kapılarınızı açmanız için ben tabii aynadan tutup açıyorum. Ama sizler şöyle öpücükleri tutarak bagajını ya da işte kapılarını falan açabilirsiniz. Bak şöyle tutacaksın. Ya ne gerek var değil mi böyle şeylere?
Hı. Şöyle tutacaksın. Şuradan tık diye çekeceksin. Açacaksın. Normalde güya bunun amacı zaten turuncunun amacı o. Ama tabii bizler e, bunu yani ben, ben en azından kullanmıyorum. Aynalar kapatıp açılabiliyor. Detay olarak aynanın iç detaylarını da yapmışlar. Bu arada arabanın direksiyon ya bak şeyi çevirdiğinde, lastikleri çevirdiğinde şu şekilde direksiyonu da çevriliyor. O çok güzel detaylar olmuşlar. Diğer tarafındaki bakalım başka ne detay varmış. Allah. Şu koltuk detayları var. Arka tarafındaki koltuk detayları falan. Vallahi babacığım bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz detayı var ya, işte bu arabada o görüyorsunuz detayı var. Haydi ikinci rengini inceleyelim. İkinci rengi şöyle krom bir renk. Hemen kutusundan bir ayırayım. Özgürlüğüne kavuşturayım. Öyle sizlere göstermem daha mantıklı olur. Uğraştırıyor. Bunların paketi cartı curtu. Hiç acımayın paketlerine falan. Böyle çatır çatır yırtın. Çünkü zaten dışının kabıyla işimiz yok. Bizim amacımız araçlarla. Öbürünü ben kırmızıyı denemek için açmıştım. Kırmızıyı denemek için açtığımız için o kolay ilk hemen ilk çırpıda çıktı. Şöyle şu şekilde etrafının standları falan filan var da bunları daha önceki videolarımda da yapmıştım. Şöyle tık tık diye kenardan çıkartabiliyorsun. Şimdi kameraya çarpmasın diye çıkartmıyorum. Arabayı özgürlüğüne kavuşturup geliyorum. Bak şu şekilde her tarafı bantlı falan geliyor. Hemen geldim. Evet babalar, Ankara işi ikinci arabamız. Ya bunlar biraz, bu biraz çeyizine benziyor. Ben aslında buna bunların çeyizi diye espri yapmıştım. Çeyiz muhabbetini arabayı da azıcık çizdik, bir şey olmaz. Öyle bir aramızda öyle bir muhabbet geçti, dedim acaba bunu çeyiz muhabbetine yapsalar ne güzel olurmuş. Bunlar değil mi? Güzel bir fikir değil mi sizce de? Yani o kadar renk üretiyorsun. Böyle atıyorum yüz tane, yüz tane de bir tane bu çeyizden çıkaracaksın. Millet çıkarmak için. Ama işte o zaman da dışının görünmemesi lazım değil mi? Yoksa çeyiz oldu anlaşılır. Yok baba boşver. Al geç. Millete niye fazladan para kazanma yöntemleri söyleyelim değil mi? <laughs> Benimki de biraz saçmalık oldu. Neyse, bunun biraz camı şeyi, aynası biraz fazla sert. Heh. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir aracımız var. Gerçekten renk kondisyon olarak, kondisyon renk carçurt olarak çok güzel bir kondisyona sahip araç. Ee, rengi de çok güzel görünüyor aslında. Şöyle çok ışıklar parlamadan göstermeye çalışıyorum ama ben de bak buradan görünüyorum. <laughs> Şöyle yan detaylarını geçtiğimizde aslında diğer arabayla bütün detaylara aynı. İşte kapı kulpları falan filan. Biraz daha şöyle ışığı az koyayım. Şu tarafa çeksem ne olur?
Biraz aracı görün istiyorum. Işık çok parlatmadan. Ön detayları yine bak diğer araçla aynı detaylara sahip. Çok güzel detayları var. Evet, parlak detayları var. Ön taraf detaylarına falan bence araç olarak detay olarak her şey aynı. Sadece renklerini farklı yapmışlar. Renklerini farklı. Oha, buna bak. Ta nereye kadar? Az önce diğeri böyle değildi ha. Ne oldu lan buna? Ha, kaput şöyle gidiyor. Bunu ittiriyorsun. Ee, direkt kapandı bu. Çektim. Hı, tamam. Yine aynı mantıkmış da o biraz gevşemiş. O şeydi, açıktı. İki tane kırmızıyı açmış. Arkadaşlar modelleri nereden aldım diye sorarsanız modelleri Mat Diecast'ten aldım. Van Tower şubesinde ve Kızılay şubesinde, her iki şubesinde de bu modeller mevcut. Fiyat olarak da sanırım bin beş yüz mü bin yedi yüz mü o civarı bir şey satış fiyatları var. Zaten bunlar zamanında bin iki yüz elli lira ilk çıktığı, ilk çıkan modeller bin iki yüz elli liraya satılıyordu. Ama bu yeni modeller ya bin beş yüz ya bin yedi yüz elli, ikisinden bir fiyata satılıyor. Bütün her yerde aynı diye biliyorum. Bilmiyorum ya. Kendi Hobbies World kendi mağazasında kaça satıyor? Gerçekten bir fikrim yok. Çünkü İstanbul'da yaşamadığım için İstanbul kardeşlerim varsa bizleri tabii ki de bu konuda aydınlatabilir. İç detaylarımız yine aynı şekilde, yan detaylarımız aynı. Bunlar ben jant olayına çok bayıldım ya. Aa bak mesela bundaki farklılık neymiş? Diğerinin arka detaylarında M üç falan filan yazıyordu. Bak şöyle göstereyim. Bunun arka detayları yok. Hiçbir detay yapmamışlar. Bak bunun arka, arka tarafını sevmedim. Metalin arka tarafını sevmedim. Kırmızıda daha güzel detayları var bana sorarsanız. Şu şekilde zaten videonun sonunda hep birlikte modelleri yorumlayacağız. Şöyle açtığımızda bak bunun pompası da arkasında tuvalet pompası çıkıyor. Arka tarafında herhangi bir şey yok. Seri numarası gibi bir numara yazmışlar. Şöyle bir model. Üçüncüsüne geçelim mi? Üçüncüsü bak direkt parladı. Gerçekten direkt Arap işi. <laughs> Arap Edition yapmışlar bunu. Böyle kromu sapsarı koymuşlar. Yani buna Dubai işi hemen yapıştırmışlar baba. Başka tarafında bir şey var mı? Yok. Hepsinde birer bir yerinde bant var falan filan derken bunu tam Dubai işi yapmışlar. Bak detaylara geldiğimizde şöyle yan yana koyacağım. Birazdan da zaten bunlara klip yapacağım. Klibi de başında mı izlersiniz, sonunda mı izlersiniz ona karar veririm. Ona göre söylerim. Yan detayları yine jantlarımız aynı. B M W logosu ortasına koymuş olmaları güzel. Orijinal E otuz jantları budur arkadaşlar. Orijinal E otuz jantları koymuşlar. İşte depo kapağı. Bak şu şeyi kapa, kapı açma detayları da çok güzel olmuş. Ben çok dikkatimi çekti açıkçası. Ondan sonra bunun arka tarafına bakalım. Diğeriyle aynı. Diğeriyle aynı detaylara sahip. İşte M üç falan filan yazmıyor. Sadece kırmızısında yazıyor. Bu taraf detaylar da aynı. Ön taraf detaylarına baktığımızda ön taraf detayları da çok güzel. Farlarını bak bunun sarı gibi görünüyor, öbürünün kırmızı gibi, öbürünün krom gibi görünmesi herhalde bilerek yaptılar. Alt tarafında sinyal ışıkları var. İşte burada M üç yazısı var. Orta tarafındaki şu metal olması güzel olmuş falan filan derken alt taraf ızgarası çok güzel. Abi araçlar çok güzel. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Klibe geçelim. Hadi bir klibini izleyelim araçların.